Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz. Umarım iyisiniz. Sizin için bir fincan içtim ve niyetinizi tuttum. Geneldir. Herkes için bir şey var içinde. Karşınıza çıkmışsa tesadüf değil. Demek ki bir şey var. Ve geneldir, topludur. Özel isteyenler de bana ulaşabilir. Ve buradan size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için YouTube'da 20 dakikadır ve Falcı Anne, TikTok, Instagram sadece 2-3 dakika veriyoruz. Oradan izleyebilirsin YouTube'da arkadaşlar. İsteyen kişiler fincanınızı size gösterdik. İsteyen kişiler kurşun için yazabilir. Bir soruları varsa bana sorabilir. Rüya görmüşse sorabilir. YouTube'da da sorabilir cevaplarım. Yani fark etmez benim için. Canım sanki bir ilişki yaşamışsınız ama bu ilişki tam bitmemiş. Kalbinden yer etmiş ama buradan duygunu sarsmış yani bayağı. Yeni gelen kişiler kim olursan olsun sanki onun mutluluğu hissedemiyorsun. Ve buradan fincanınızda buradan sanki bir anahtar var. Bir anahtarın sanki ucundan bir kalp var. Bu da bu dönem yani bir kişi gelecek, sanki kalpten gelecek bu kişi aranızda yayılacak ve hızlı değil. Yavaş yavaş olacak canım. Sanki yeniden inşa edecek ama dikkat. Çünkü bu erkeğin geçmişi seninkiye benzer olabilir. Çünkü ve kalbinden, yüreğinden iyileşme çalışan bir kişisin. Bir de burada bir kalem var. Ve buradan sanki hala bugününü sanki yeniden ve hayatta küsmüşsün ama hazır beklendiğin hala bir ilişki bekliyorsun. Belki yeteneklerin olmamış. Belki hiçbir şey, sanki bir yolculuğun başındasın biliyorsun. Bir de yakın zamandan bir para elinize geçiyor arkadaşlar. <clears throat> Yani ya borç vermişsin bir kişiye alacaksın, pardon kusura bakma boğazım gıcıklandı. Ya da bir ödeme yapabilir canım. Biliyorsun buradan da ve buradan sanki yeni şansınız geleceğini, yeni destek alacaksın. Yani bir miras değil, kendin bolluk berekete geçeceksiniz. Yani bir mirastan gelen bir şey değil arkadaşlar. Size canım.
Bir de burada sanki büyük bir ağaç var. Bu ağaçlar güçlü ve dallar da sanki böyle gökyüzüne yükselmiş ama meyve yok. Bu içinden taşandığı sanki bir sürede sanki bir aşk görünüyor. Bir kalp kırıklığı görünüyor. Hala bir yerde saklı, bir de tesadüf gibi yakın zamanda ve uzun zamandır sanki bir kişi sana yaklaşmak istiyor. Bir de sanki bir karanlık bir buluttan yeni gelmiş bir simge olabilir. Hayatınızdan olabilir bu kimse. Yeni bir mutluluk olabilir canım. Bir davete gideceksin, bir yürüyüş yapıyorsun, bir kişiyle tanışmak olur. Bir de bir senden önce bu erkek başkasına ya bir kişiye ait olmuş ya da bir kişiyle çıkmış ya da bir ilişki hala devam ediyor, devam etmiyor belli değil. Biraz sabırlı davran. Aniden, aniden bir ilişkiye atlamayın. Böyle bakın, analiz edin, durumuna bakın nasıl bir şeydir. Ona göre adım atabilirsiniz. Ona göre bir şey yapabilirsiniz. Biliyorsun çünkü olmaz canım. Bir de bir köprü var. Sanki bir geçici bir dalgalanma yaşamış olabilirsin. Yani hasarınız olmuş ya da bir borçlu olmuş olabilirsin, iflas etmiş olabilirsin. Bir de biraz panik yapma, sabırlı ol. Bir de bu geçici durum seni sarsmayacak. Tedbirli davranıyorsun canım. Bir rahat bir nefes alırsın canım. Bir kazanç elde edeceksiniz ve biliyorsun bir rahatlama olur. Bir yılan var. Bu yılan sanki bir kişi senin bir düşmanındır ya da seni sevmeyen biridir. Bir de sanki bir başka bir kişi var canım. Bir ayrı. Canım babadan, dededen size bir miras kalabilir. Çünkü görüyorsun buradan da bir geçmişin yükü sırtınızda var canım. Ve uzun süredir sanki bir şey var içinden. Artık bunu bir sır sanki ortaya çıkacak ya bir sır ortaya çıkarıyorsun ya da bir şey oluyor canım.
Canım sanki bir kişi vicdan azabı çekiyor. Ve ama bu erkek sanki size bir itiraf edemiyor da. Ben pişmanım, ben pişman oldum, ben seni üzdüm, ben seni kırdım. Canım bunu söyleyemiyor canım, biliyorsun. Bir de bazı şeyler başına gelmiş canım. Bir de bazı şeyler oldu. Yani bir sanki şok geçirdin demiştin ya. Ben bunu yani beklemezdim ya da bunu bilmezdi canım, biliyorsun. Ve sanki üstünüzden biraz stres, bazı sinir, bazı sanki bir kişiyle konuştuğun kişiden stres gelmiş size, sıkıntı olmuş, göz olmuş gibi görünüyor canım. Bir de bir imza atıyorsun bir işten ilgili. Bir artık ya bir şey alıyorsun, imza atıyorsun ama buradan bir ağzı boş durmayan bir kişi var. Yani iki kişiye birden yetiştiriyor. Biraz dikkatli ol, her şeyinizi kimseye söylemeyin. Senle bir kişi bir yere gideceksin. Bir bayan, bir erkek. Canım eş olur, sevgilin olur, çocuk olur, kardeş olur canım. Bir buradan beşli bir vakitten de bir yere gidiyorsun canım. Bir sanki bir taşınma gene görünüyor canım. Biliyorsun. Yani belki bir şey de alıyorsun canım. Biliyorsun. Bir de bir rahatsızlık yaşıyorsun canım. Bir de bir hasta var. Biri başında bekliyor canım. Bir de yani bir kişi kazada yapmış olabilir, kaza geçirmiş olabilir gördüğüm kişi. Bir de gene göz nazar var üstünüzden canım. Yani bu nazar sanki ne zaman olmuşsa böyle birden sanki bir de yani bir durumla. Üç biliyorsun, üç hayatınızdan üç noktadan sıkıntı yaşamışsın. Üzüntü yaşamışsın canım. Ben bunu hak etmeden böyle düşünüyorsun canım. Bir de bir olay daha olmuş, bir daha olmuş ve sanki üç kişiye kırılmışsın, üzülmüşsün ya da bir olaya sebep olmuş gibi bir şey. Bunu sebep olan kişi uzaktan uzağa sanki seyretmiş gibi. Bir de bir bayanla ilgili <clears throat> bu kişi Bir kalabalık içine giriyorsun canım. Buradan da bir deve var. Bu deve maddi manevidir. Bir mirastır ya da bir toplu para alıyorsun ve dilekleriniz var. Sanki güzel bir maddi böyle sarılacaksın. Rahatlama olabiliyor canım. Buradan A ile Ş harfi birisinin isminden gibi bir kararla ilgili konuşabilirsiniz karşılıklı. İşten ilgili, evlen ilgili, mirastan ilgili artık hangisi gibi bir telefon konuşmaları sık sık olur. Yani bir görüşme olacak aranızda bir durumlar içinden görünüyor. Birkaç kişiye sanki üzülmüşsün, kırılmışsın ya da kırgınlığınız var. Bir karar vereceksin gibi görünüyor. Sanki fazla üzüntünüz de var. Haklı olduğun sanki haklısın, haksız yere gitmişsin canım. Canın sıkılmış. Ben haklıydım. Neden ben haksız duruma düştüm gibi bir durum var. İyi niyetin sanki kullanmış bir dönem var. Sen çok miskin davranmışsın, sessiz ve halim davrandığın için bunlar başınıza gelmiş. Arkadaşlar bir erkek de buradan size bakıyor. Sanki arada kalmış, bu erkek sıkışmış gibi görünüyor. Bu kişi bir de sanki bir kişi biraz kilolu. Bir de beyaz tenli bir kişi görünüyor. Biliyorsun. Yani bu kişi aranızı sanki bulmaya çalışıyor. Ya da aranızı düzeltmeye çalışıyor canım. Sanki 3-4 kişi bir arada görünüyorsun canım. Sanki sizi yoklayacak biriler var. Bu artık kimse. Bir de sanki ne bileyim bu kişi değişik bir şey var. Zor bir karakter canım. Çok sıkıntı yapmışsınız baya. Bir de bu erkek biraz mahcuptur size karşı. Nedense çünkü hak etmiş. Biliyorsunuz haklısın canım. Bir bayanın haklılığı görünüyor ve bir de bir bağlantı kuruyorsun, bir mahkeme var, bir bayrak var, bir iş haberi olabilir, bir işle bir alakalı haber alabilirsiniz canım. Yani dileği muradı olacağını gösteriyor canım. Size söyleyeyim gibi. Bir de sanki bir bulutlar da var canım sizin üstünüzde. Bu neyse artık siz de peşine düşmüyorsun bir tarafta.
Çok stres yapmışsın canım, bir sanki canını sıkılmış ya da bir ne bileyim çok düşünüyorsun, çok stres yapıyorsun, olumsuzluklar olmasın. Elinizden gelene kadar olumlu düşünün ki olumlu hayaliniz olsun. Çünkü ne kadar olumsuz düşünseniz o önünüze gelecek canım. Biliyorsun. Sanki bir adım atmak istiyor bu bayan. Neden? Bir şey yapmak istiyorsun. Bir şeyler karşılaşmak istemiyorsun canım. Bir cevap alamazsın diyorsun, ne yapacağım? Bir de bir güzel bir sonuç vereceksiniz gibi bir güzel bir sanki bir durumlar hayatınızdan olacağını gösteriyor. Allah'ın izniyle. Biri sanki sizi engellemiş. Bir de bir şey aranıza girmiş canım. Bu sessiz kaldığım bir durumlar var. Bir konu var. Konu çok düşünceler, konuşmalar, bir fazla düşünüyorsunuz. Aşağı, aşırı. Sanki kavgalı bir dönemdesin canım. Bir duygusal bir hayatınızda bir durumlar görünüyor canım. Sizi yoran bir kişidir bu kimse. Belki çok fazla kendini anlatmamışsın ya da kafanız dolu dolu olabilir canım. Bir konu altında kalmışsın, canınızı sıkmış ya da sıkacak. Biraz dikkat et, sabırlı olun. Kimseyle tartışmayın elinizden gelene kadar canım, biliyorsun. Elinizden gelene kadar canım. Bir erkek eline bir şey almış, düşüncelidir, çok düşünüyor. Buradan bir işi düşmüş. Ya konsolostur ya devletten başvurmuş bir iş için. Çünkü çok bayraklı bir yerdir. Ama bunu başaracak ve oradan işini bitirecek. Çok güzel de geçecek, böyle mutlu olacağını gösteriyor. Buradan iki vadeyle bu bir erkektir, gençtir. Sanki gözü yolda sevdiğin kişiden ve bir de sevdiğin kişi çok böyle düşünceli, üzgündür. Bir haber bekliyor. Bu haber gelecek, bir rahatlama serçe, küçük bir serçedir. Geliyor sanki güneş arkadan böyle yeni çıkıyor ortaya. Bir de maddi durumda bir rahatlama olur. Artık şansını yakalayacak bu bayan, bu kız.
Ayrı bir genç kızımız boylu zayıf. Böyle önü kapalıdır. Ne yapıyor, ne ediyor bir şey başaramıyor. Ve çalışıyor, çabalıyor, çırpınıyor ama sanki parası ortada görünmüyor. Bir de bir beyefendidir, bir başlangıç yapmak istiyor. Kafası çok karışıktır, bir şey yapamıyor. Ondan başlangıcını adım atamıyor yani. Bir kızı düşünüyor. Adım atmak için ama kafa karışıklığı yaşıyor. Tesadüfle birbirinizi göreceksiniz. Bir ortaya geleceksiniz. İkiniz birbirinize bir şey anlatıyorsun. Bir de bir bayandır 42 yaşlarında sanki koynundan yılan beslemiş ve çok böyle emek vermiş. Emeğin karşılığı yani harcanmış. Gitmiş hem sırtından vurmuş bu bayanın hem de ihanet de etmiş. Üç vade ile bir erkek kızmış, küstür size geri dönecek arkadaşlar. Ve bir de bir kadının eli kolu bağlı bir şey yapamıyor. Bir çocuk yüzünden bir kadın bir erkek kavga ediyor. Ayrılmak istiyorlar ama bu çocuk için onların bir bağıdır. O diyor bende kalsın, o diyor bende kalsın. O birbirinize anlaşmazsızlık bir mahkeme geçecek çekişmeli. Çünkü bir çocuğu var. Bu çocuk o da istiyor, o da istiyor. O diyor ben bırakmam, o diyor ben bırakmam. Artık hangisi devlet uygun görürsen ona verir. Yıldızınız düşmüş ama bir rötel yapıyorsun sanki. Kendini yıkıyorsun. Umarım aydınlıklar olur. Bir erkeğin elinden bir şey var size vermek istiyor. Bir de hasta bir bayan var, gençtir sanki yatıyor diyor bir daha kalkmam. O kadar rahatsızlanmış, geçici bir griptir, çok kötü sıkışmış bitecek Allah'ın izniyle rahatlama olur. Buradan da gördüğüm kadar bir erkekte bir hediye alıyorsun, sen de ona bir hediye veriyorsun. Belki sevgiler günü, belki yaş günü, belki hangi bir şey ama karşılığını kız da veriyor. Bir erkek çabası ile ayaklarının üstünden duruyor. Bir kendi kendine kendini evlendirmek için bir çaba içinde bir şey kazanmak, bir şey yapmak, bir şey becermek istiyor. Olacak. Allah'ın izniyle yedi vade ile bunu başarıyor. Bir de bu gencin hayali var. Bu genç hayallerini okulunu kazanacak, bir de işe de girecek. Az kalmış, sanki bir sene kalmış. Bu sene bitiyor zaten bu gencin. Allah izin verirsen. Ama buradan biraz enerjisi düşüktür. Biraz sıkıntısı da var. Bir bayan sanki bataklığa girmişti. Biri onu kandırmış. Ama çıkacak Allah'ın izniyle. Sıkıntısı bitecek. Çok ağlamış, çok üzülmüş, çok sıkıntı yaşamış. Ama çıkacak iki vade ile önü açılıyor bu bayanın. Allah'ın izniyle. Bir de sanki bir yol var önünüzde. Bu yol Açıktır, gidersiniz. Ve bir de buradan anahtarınız var canım. Bir de arkadaşlar aşıksınız. İkiniz de birbirinize çok aşıksınız. Bu aşk kimse sizi ayıramaz. Birbirinizi affedersiniz, sarılmışsınız, öpüyorsunuz. Ve buradan bir haber size gelecek. Bu kağıdı okuyacaksın. Sevineceksin. Beklendiğin haberdir. Çoktandır. Dört parça para bu bayanın eline geçecek, parça parça hayatı değişecek. Bir de buradan sanki bir haksızlığa uğramış biri, bu haksızlığa uğradığını farkındadır bu erkek. Artık onu telafi edecek, ondan özür dileyecek. Biliyor haksızlık yaptığını farkında. Bir de bir beyefendi hem gözünden yaş akıyor. Sanki bir memleketini ya da bir şehrini ya da bir köyünü bırakmış. Tek başına gidiyor ve sevdiğin kişi arkada kalmış. Üzgündür. Buradan oturmuş kraliçe gibi bir rahatlık var. Sanki böyle birisi de seviyor. Ben bunu başaracağım. Bu da beni sever sevmez. Çiçek kopar gibi o da seni seviyor kolaylıkla.